Arkadaşlar herkese selam. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Black Desert Online'da biliyorsunuz 4 Ocak 2023 çarşamba gününden itibaren kristal sistemi arkadaşlar baştan sona değiştirildi. Ben de bununla ilgili şöyle kısaca hem rehber tadında hem de ben de denemiş olacağım. Sizlerle bu videoyu çekmek istedim. Bakalım yeni gelen kristal sistemi nasılmış? Şimdi oyuna girer girmez bir kere e-postamda beni şöyle bir 3 tane mail karşıladı arkadaşlar. Bunlar içerisinde Hain Ruhun Kristali isminde bir kristal var. Maksimum HP 175, tüm AP artı 5, canavarlara karşı EKP 5 ve Beceri X %5 veriyormuş. Bunu bir kere alıyorum. Yine kristal ön ayarları nedeniyle kristallerin iadesi isminde böyle bir mektup gelmiş. Bunu da kabul ettim. Diğerleri çok önemli değil. 7 günlükte seçim kutusu var buradan. Kama Silva veya eski ay seçebiliyorsunuz. Şimdi buradan çıktım. Başka herhangi bir ödül var mı? Yok. Normalde kristallerin Heidel deposuna gideceği söylenmişti arkadaşlar. Yani sizin şu an mevcut itemlerinizdeki bütün kristaller Heidel deposu değil de merkez pazar deponuza gitmiş. Oyuna girer girmez ona dikkat ettim. Baktım depoda kristal yok. Bunlar benim kristallerim değil. Merkez pazara gittiğim zaman ise kristallerimin burada olduğunu fark ettim ve değişen bir kristal var arkadaşlar. Hangisi olduğunu şu an tahmin edemiyorum. Koyu kırmızı diş kristali zırh ve hemen yanında koyu kırmızı diş kristali cesaret isminde böyle 4 tane kristal var. Buradan merkez pazardan 2 tane bunu çekelim. Bütün kristallerimi şöyle envanterime alıyorum. 2 tane el kar. Bu arada aşırı zamlanmış. Fiyatlar aşırı artmış. Mesela Jin kristali engerek 402M olmuş. En son 200 M'e ne almıştım ben bunun tanesini? Han Humlar arkadaşlar 100 kaç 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 121 M olmuş. Bir de şurada Kızıl Arena sarsılmazlar da 225 M'e çıkmış. Bunları da şöyle üzerime çekiyorum. Var mı başka? Yok. Şimdi gelin birlikte bakalım yeni kristal sistemi nasıl ve kristalleri o yeni ekrana nasıl ekleyeceğiz, hep beraber bakacağız. Şöyle şehrin göbeğine bir gelelim bakalım. Kristallerim envanterimde çok güzel. Şimdi arkadaşlar yeni kristal sistemini görebilmek için envanterimi açıyorum. Şurada alta kristal diye bir seçenek gelmiş. Buradan bunun henüz ne olduğunu tam keşfedemedim ama buradaki size birkaç yazıyı okumak istiyorum. Önemli yazı bunlar. Aynı gruptan kristallerin birlikte takılabilecekleri maksimum sayı sınırı bellidir diyor. Mevcut kristali çöp kutusu simgesine tıklayarak kaldırma moduna geçiş yapabilirsiniz. Kaldırılan kristal parçalanır diyor. Fakat İnci dükkanından satın alınabilen kara ruh esansı veya kristal çıkarma aleti bulunduruyorsanız demirci NPC'lerde kristalleri düzgün bir şekilde çıkarabilirsiniz. Yani eski sisteme devam. Kristali çıkarmak için kristal çıkarma aletine ihtiyacımız var ki bununla ilgili detaylı rehber videolarımda vardır yeni maceracılar için. Şimdi buradan çıkıyorum. Direkt Kara Ruh'u çağırıyorum arkadaşlar. Kara Ruh'u çağırdıktan sonra artık Kara Ruh'ta burada kristal takma diye bir seçenek çıkacak. Buraya tıklıyorum. Sahip olunan kristalleri gör diyor. Daha önce beni şöyle bir ekran karşılıyor. Ondan bahsedelim. Yeni kristal arayüzü bu arkadaşlar. Artık bütün kristallerimiz burada olacak. Şimdi yukarıda 1, 2, 3, 4, 5 diye bir seçenek var. Burada mesela ikinci seçeneğe tıkladığınız zaman farklı bir kristal seti yapabilirsiniz. Üçüncüye geliyorum, farklı bir set yapabilirsiniz. Böylece hani setler arasında geçiş yapabileceksiniz. Bunun faydası şu: mesela ben birinci bölüme PvP'lik bir kristal dizdim. İkinci bölüme geldim, PvE'lik dizdim. Üçüncü bölüme geldim, grind atacağım veyahut da nasıl diyeyim, HP'ye ihtiyacım var. Artık ihtiyaç duyduğunuz özelliklere göre diyelim artık. Bu şekilde rahatça geçiş yapabileceksiniz. Tabi bu da kristallerin merkez pazarda bulunmamasına ve fiyatının artmasına neden olmuş. Her neyse, peki buraya kristali nasıl ekleyeceğiz? Soru bu. Şimdi şurada sahip olunan kristalleri gör diye bir seçenek var. Buraya tıkladığım zaman değerli arkadaşlar, yine aslında envanterimdeki kristal bölümüne tıklayarak da bu sayfayı açabiliyormuşum. Karşıma böyle bir yer geldi. Peki bunları ne yapacağım ben? Sağ tıklayıp buraya koyacak mıyım? Şimdi hep beraber yapacağız. Daha önce hiç yapmadım. Ben de sizlerle birlikte yapacağım. Hain Ruhun Kristal isminde bir kristal vermişti bana. Buna bir sağ tıklayayım. Hani giderse en azından bu gitsin, bir şey olmasın başına. Kristal envanterine koymak ister misin diyor. Tamam, evet, koydum. Ha, bu şekilde anladım. Buna da sağ tıklayalım. Evet. Buna da sağ tıklayalım. Evet. Hepsini şöyle envanterimize bir güzel yerleştirelim. Humları da yerleştiriyorum. İnşallah yanlış bir şey yapmıyoruzdur. Bu videoyu size önceden ben kendimi kurban ettim. Hadi bakalım. Kristalleri buraya koyduk. Pekala. Şimdi buradan geri geldim. Aa evet. Sistem çok güzel. Kristalleri buraya koyduktan sonra arkadaşlar ESC'ye basıyorum. Yani tekrar Kara Ruh'a girmem gerekiyor. Envanterimdeki o sayfadan bu işlem olmuyor. Kara Ruh'a girip kristal takma diyorum ve burada ekranda görünen artılara tıkladığım zaman kristallerim karşıma çıkıyor. Şimdi tabii artık burada hangi kristali kullanmalıyız diye çok soru soruluyor. İşte şu karakteri oynuyorum, hangi kristali kullanmalıyım? Uyanış oynuyorum, hangi kristal takmalıyım?
Arkadaşlar bu çok değişir. Yani oynayış tarzınıza göre, karakterinize göre benim burada hani şunu şunu kullanın demem çok yanlış olur. En güzeli hangi klası oynuyorsanız eğer bilen birisine ve ben büyücüden başka çok bilmiyorum ki büyücüye bile çok hakim değilim. Bilen birisine kesinlikle sorun. Sohbet grup chatlerinde veya dünya sohbetinde veya sunucu sohbetine girip kesinlikle sorun hangi kristali kullanayım ve yeni kristal sistemine göre acaba neler kullanacağız ben de çok bilmiyorum. Şu an bu videoyu size sadece nasıl kristaller eklenir yeni kristal sisteminden bahsetmek için çektim. 1, 2, 3, 4. 4 tane set etkisi veriyor zaten bana humlar ve genelde ben bu humları hep kullanıyorum. Birinci yere humu yerleştirdim. Yerleştirdiğim yerin çok bir önemi yok sanırım. Evet, yerleştirdiğim yerlerin pek bir önemi yok. Yine bu videonun yorum bölümüne eğer biliyorsanız yazarsanız çok mutlu olurum. Herhangi bir yazıya, uyarıya denk gelmedim ben arkadaşlar. Hani şuraya şuraya yerleştir set etkisi gelecek diye. Normal bu şekilde böyle yerleştiriyorum. 2 şöylesini gör diye bir seçenek var. Buna tıklıyorum. Ha, uygula demedim henüz. Bir dakika. Hatta uygula diyelim. Kristal ön ayarı 1 uygulanıyor dedi. Evet, çok güzel. 4 set etkisi gelmiş mi peki bana? Şuraya geldiğim zaman da kristal set etkisini göre faremi onun üzerine getirdiğim zaman arkadaşlar 4 tane Han Hum kristalinin tüm isabet artı 8, bütün dirençler %4, maksimum yapıyorum. İsabetimizi de aldık. Tabi sistem bayağı değiştiği için dediğim gibi arkadaşlar çok şu an hakim değilim. Aslında bunun illaki bir detayı vardır. Onu öğrendiğimde tekrar sizlere bir video çekeceğim. Şu an sadece bunlar nasıl yapılır onlardan bahsediyorum. Kızıl Arena sarsılmazları da bu şekilde buraya yerleştirdim. Şu hain ruhun kristali çok güzelmiş aslında. 175 HP tüm AP artı 5 veriyormuş. Bende kilitli olan kristal yeri var arkadaşlar. Bunların üzerine geldiğim zaman diyor ki fırtına yutan veya yanan niteleyici kelimesi bulunan uyanış silahları kuşanıldığında kullanılabilir. Yani uyanış silahınıza eğer nasıl söyleyeyim, normalde kristal takabilmek için eskiden fırtına karandayı kestikten sonra karandanın kalbi, Garmot'un kalbi gibi böyle kalpleri uyanış silahınıza ekliyordunuz ve size bir veya iki tane kristal slotu açabiliyordu. İşte bunları kullanabilmemiz için de arkadaşlar yani itemimizde ya karandanın kalbi takılı olması lazım ya da Garmot'un kalbi takılı olması gerekiyor. Fakat uyanış silahına takmış olduğunuz o kristali siz yine de kullanabiliyorsunuz. Buraya ekleyebiliyorsunuz değerli arkadaşlar.
Onu da bildirmiş olayım. Şimdi tekrar kristal etkisini gör dediğim zaman şöyle geliyorum. Tüm isabet artı 72, bütün dirençler %4, maksimum HP 320, bütün dirençleri yok sayma %20, düşme yıkma direnci %50, sersemletme sarsma direnci 10, ağırlık 100, tüm hasar azaltma artı 6, saldırı ve beceri hızı artı 2 bana buradan gelen arkadaşlar kristal etkileri. Şimdi bu yüzden size şey dedim videonun başına, ya hangi kristali kullanmalıyız? İşte burada devreye hangi karakteri oynuyorsanız eğer o kristali kullanmanız gerekiyor giriyor arkadaşlar. Aslında benim şu anda isabetim 72. Bana göre az, büyücünün çünkü isabete çok ihtiyacı var. Farklı böyle isabet veren kristaller takabilirim. Biraz daha isabetimi böyle 80'e çıkıyor mu şu an bilmiyorum da çıkarabilir miyim? 80'lere falan çıkarabilirim. HP benim için aslında şu an yeterli. Şuradan bir çıkalım. Şu an takılı olan herhalde kristallerimin yanında şöyle bir şeklinde yazıyor arkadaşlar. İsim diyor. Bu şekilde buradan da bakabiliyormuşuz. Şimdi gelelim arkadaşlar işin en önemli kısmına, kristal çıkarma kısmına geldik. Şimdi şöyle güzel bir haberim var. Bu kristalleri şu an bu görmüş olduğunuz ekrandan hiçbir çekiç veya kara ruh esansı olmadan çıkarabiliyorsunuz ama bu ekrandan, burayı çok dikkatli dinleyin. Örnek veriyorum, ben Han Hum Bü kristallerini şuradan çıkarmak istiyorum. Üzerine sağ tıkladım, buna da sağ tıkladım, buna da buna da dördüne birden sağ tıkladım. Envanterimde hiçbir şekilde çekiç veya esans yok. Şimdi tekrar artıya geldiğim zaman aslında bütün kristallerim benim buraya gelmiş oldu. İşte asıl önemli olan kristalleri buradan çıkarmak. Şimdi bunun için de şuradan ESC ile çıkıyorum. Ne diyordu? Bize demirciye gitmemiz gerektiğini söylüyordu. Demirci NPC'lerinde kristali düzgün bir şekilde çıkartabilirsiniz diyor. Üzerimde var mı bir tane esansı sizin için? Şöyle feda edeceğim. Boşuna hanhumlardan fazla koyduk. Çıkarma diyorum arkadaşlar. Kristal çıkar diyorum. Şimdi burada bir tane hanhuma tıklıyorum. Kristali çıkarmada kullanılacak aleti seçiniz diyor. Ha, direkt alttan eğer kristal çıkarma aletiniz varsa ona tıklıyorsunuz sol tık veya kara ruh esansınız varsa kara ruh esansına bir kere sol tık yapıyorsunuz. Ardından hangi kristali çıkarmak istiyorsanız yine onun üstüne gelip sol tık yapıyorsunuz. Kullanarak kara ruh esansı kullanarak kristali çıkartmak istediğinden emin misin diyor arkadaşlar. Evet diyorum ve kırılmadan kristalim çıkarıldı. Şu an Eğer üzerimde hiçbir şey yoksa, şu an yok aslında, seçili değil. Bu kristali çıkarmak istediğimde kırılıyor arkadaşlar. Kristal yok oluyor. Bu şekilde de yeni kristal sistemine göre kristallerinizi çıkarabiliyorsunuz. Şimdi tekrar kara ruha gelelim. Bu çok iyi oldu. Bunu az önce ben kendim keşfettim. Daha hiçbir şey izlemedim, bilmiyorum. Buradan çıkarabilmemiz iyi olmuş. Ben üzülmüştüm ya, eyvah dedim, tüh kristal. Çünkü şey hoşuma gitmedi. Han hum olayı çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bu humlardan iki tane koysak bence yeterli olacak. Şimdi bir dakika, tekrar set etkisi gör diyelim. Ne veriyor han humlar? Şimdi belki isabet veren bir kristal varsa eğer onu koyup isabeti arttırabiliriz gibi gibi böyle birçok şeyler yapılabilir arkadaşlar. Şu hain ruhun kristalini bir koyacağım. Evet arkadaşlar, videoyu çok fazla uzun tuttum, kusura bakmayın. Sizlere elimden geldiğince yeni kristal sistemini şöyle kabaca göstermeye çalıştım. Artık bundan sonraki detaylar sizin oynadığınız karaktere göre değişir. Ben de şu an hiçbir şey bilmiyorum. Büyücü için hangi kristalleri kullanmalıyım bu yeni kristal sistemine göre. Diğer arkadaşlarımdan akıl danışacağım, işte onlara soracağım sen hangisini kullandın. Tek bildiğim büyücünün isabete ihtiyaç duyduğu ve yine savunmada zayıf kaldığı için benim kendi yorumum bu. Biraz savunmasını güçlendirmem gerekiyor. İşte bunlara göre, bu kristal etkilerine göre de yeni kristaller dizeceğim. Sizler de bunları dediğim gibi sunucu sohbetinden, dünya sohbetinden veya herhangi bir klandaysanız klandaki arkadaşlarınıza danışarak buradan öğrenebilirsiniz. Veya YouTube'a illaki rehber videoları gelecektir. Ben de öğrendikçe kesinlikle bunlar hakkında sürekli böyle yeni yeni videolar atacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni maceralarda ve rehberlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.